Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ülkemizin yeri. Ülkemizi tanımadan önce dünyamız hakkında biraz konuşalım. Dünyamızı tanıyalım. Dünyamızın şekli küreye benzer. Yuvarlaktır. Dünya üzerindeki yerleri daha rahat görüp anlayabilmemiz için haritalardan yararlanırız. Haritalar dünya üzerindeki yerleri düz bir zeminmiş gibi gösterir bizlere. Şimdi burada gördüğünüz gibi kıtalar haritası var. Kıta ne demek? Bunu konuşalım. Dünyamız kıtalardan oluşmaktadır. Yeryüzünü oluşturan büyük kara parçalarına kıta diyoruz çocuklar. Kıtanın diğer ismi ise anakaradır. Dünya üzerinde yedi tane kıta vardır. Bunlar Asya kıtası, Avrupa kıtası, Kuzey Amerika kıtası, Güney Amerika kıtası, Afrika kıtası, Avustralya kıtası ve Antarktika kıtasıdır. Gördüğünüz gibi dünyada yedi tane kıta vardır. Dünyadaki ülkeler çocuklar bu kıtalar üzerindedir ve biz insanlar bu kıtalar üzerinde yaşarız. Mesela Asya kıtasında Rusya, Çin vardır. Avrupa kıtasında İtalya, Afrika kıtasında Mısır, Güney Amerika'da Brezilya vardır. Türkiye ise çocuklar Asya ile Avrupa arasında bir köprü konumundadır. Hiçbir ülkenin olmadığı, kimsenin yaşamadığı tek kıta ise Antarktika kıtasıdır. Burada hiçbir ülke yoktur çocuklar. Ülkemizin yerinden bahsedecek olursak çocuklar, bizim ülkemiz Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü konumundadır. Yani hem Asya'da hem de Avrupa'da toprakları vardır. Ülkemiz hakkında konuşacak olursak çocuklar, ülkemizde bölgelerden oluşmaktadır. Ülkemizde yedi tane bölge vardır. Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi olmak üzere yedi tane bölgemiz vardır. Aynı zamanda çocuklar, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Kuzeyinde Karadeniz vardır. Bakın burada şu büyük alan Karadeniz'dir. Ülkemizin güneyinde ise Akdeniz vardır. Şurada da çocuklar Akdeniz vardır. Batısında ise ülkemizin Ege Denizi vardır. Bir de küçük bir denizimiz vardır. Karadeniz ile Ege Denizi'ni birbirine bağlayan yerde ise Marmara Denizi vardır çocuklar.
Demin demiştik ya, dünyamızın şekli küreye benzer fakat biz onu haritada düz bir zeminmiş gibi görebiliriz. Şimdi burada da bizim Türkiye'mizin haritası var. Bakın demin demiştim, üç tarafımız denizlerle çevriliydi. Bakın burası Karadeniz, burası Ege Denizi, burası Marmara Denizi, burası ise Akdeniz. Gördüğünüz gibi bizim ülkemizdeki şehirler bir sürü. Biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara aynı zamanda ülkemizin başkentidir çocuklar. Bir de bizim ülkemize komşu olan başka ülkeler vardır. Komşu dediğimiz kendi ülkemize en yakında olan diğer ülkelerdir çocuklar. Mesela Gürcistan, Ermenistan, İran, Irak, Suriye, burada Yunanistan, burada Bulgaristan, biraz yukarıda da Rusya vardır. Bunlar bizim ülkemize komşu olan diğer ülkelerdir çocuklar. Şimdi sizin için tuttuğum notlara bir göz atalım. Ülkemizin yeri, dünyamızı tanıyalım. Dünyamızın şekli küreye benzer. Dünya üzerinde dağlar, ovalar, denizler vardır. Dünya üzerinde çocuklar, dünya haritasında mavi ile gösterilen yerler çocuklar bize denizleri anlatır. <clears throat> Kahverengi ile gösterilen yerler karaları anlatır. Yeşil ile gösterilen yerler ise bitkileri, ağaçları anlatır bize. Buraları ifade eder. Dünyamız kıtalardan oluşmaktadır. Demin bahsetmiştik, haritamızda incelemiştik. Yeryüzünü oluşturan büyük kara parçalarına kıta diyoruz çocuklar. Kıtanın diğer ismi ise anakaradır. Yani kıta ve anakara eş anlamlı kelimelerdir. Dünyamızda yedi tane kıta vardı. Demin bunları saymıştık. Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika'ydı. Ülke olmayan tek kıta ise neresiydi çocuklar? Antarktika kıtasıydı. Ülkemizin yerini konuşalım. Bizim ülkemiz Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü konumundadır. Yani hem Asya kıtasında hem de Avrupa kıtasında topraklarımız vardır.
Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi, Karadeniz ve Ege Denizi'nin birleştiği yerde ise Marmara Denizi vardır. Türkiye'nin komşuları. Komşu dediğimiz zaman neyi anlıyorduk? Ülkemize en yakında bulunan diğer ülkeleri anlıyorduk. Buralar nereler? Rusya, Gürcistan, Ermenistan, Irak, İran, Suriye, Yunanistan ve Bulgaristan. Bunlar bizim komşularımız çocuklar. Evet, ülkemiz yedi tane coğrafi bölgeye ayrılmıştır. Bu bölgeler Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesidir. Bizim yaşadığımız şehir olan Ankara ise İç Anadolu bölgesindedir. Aynı zamanda Ankara Türkiye'nin başkentidir çocuklar. Dünya üzerindeki yerleri daha rahat görüp anlayabilmemiz için haritalardan yararlanırız. Haritalar dünya üzerindeki yerleri düz bir zeminmiş gibi gösterir. Evet çocuklar. Şimdi sizlerden isteğim hepinizin birer tane Türkiye haritası çizmesi, Türkiye haritasında Ankara'nın yerini işaretlemesidir. Bir de Türkiye'nin coğrafi bölgelerini öğrenip bunları tek tek saymanızı istiyorum. Hepinizin ödevlerini merakla bekliyorum.